Maymunlar böyle etrafımıza dolaşıyor.
Korkma aşkım, göz göze gelmiyor.
Anlatmak istiyor.
Dalga geçiyorsun ben.
Aşırı zenginler.
Bildi ya, dudak müziği arkada ya.
Budizm inancının bulunduğu Buda. Buradan aslında Sigiriya Rock görünüyor. Şu gördüğünüz şey Sigiriya Rock'ın tepesi. Böyle güzel bir avlusu var. Abiler aynı zamanda jipte safari yapıyorlar. Bahçelerinde çok güzel muz ağaçları var. Hamakları var. Arkada muz ağaçları var. Kiraladığımız araba. Direksiyonlar sağda ama o kadar da güçlük çekmiyoruz. Bayağı sessiz. Rüzgar sesi geliyor. Ağaçlardan çıkan sesler. Harimilla diye bir yerdeyiz. Etrafımızda böyle palmiye ağaçları. Bu da bizim kaldığımız yerler. Gene aynı ekip. Bu ekipten kurtulamadım hala. Kaçmaya çalışıyorum. Kaçtım.
İrem, sana iyi...
Yanımızda bir maymun ailesi var. Kudret'e yirmi dolar borçluyum şu anda.
Bana borçlu değilsin. Ben sen para bozdurduktan sonra para verdim mi sana?
Yok.
Bak şimdi ne yapacağım? Sen normalde bilet otuz dolar, altmış dolar borçlusun bana. Öyle düşün.
Tamam.
Ama şimdi seni mutlu edeceğim.
Ne yapacaksın?
Bak. Gel. Sen Ozan'ın yerine vekalet gel.
Tamam.
Bak şimdi.
Devir teslim töreni.
Oh, iki bilet. altmış dolar borcun var bana.
Tamam.
Gibi düşün.
Anladım.
Ama bak ben sana ne yapacağım şimdi.
Ha.
yüz.
Okey, anlaştık.
yüz kırk. Nasıl?
Güzel oldu. Hem bilet aldık hem para aldık.
Çok iyi değil mi? Hem bilet aldım sana hem para verdim üstüne.
Hem de zarar ettik.
Zarar ettim ben. Çok zarar ettim ya. iki yüz dolar zarara girdim şu an.
Teklif
Maymunları gördün mü?
Ha.
Güzel bir yere koy.
Kanka sen görmedin. Şurada az önce git.
Ağaçlar çok ilginç. Galiba bunlar bildiğim kadarıyla kökleri. Sigiriya'nın girişi böyle. Şu an galiba bu tuktukların nereden geldiğini bilmiyorum ama böyle tuktuklar geziniyor ortalıkta. Şu an girişteyiz.
Ha, sadece kadın, adam o taraftan. Al o zaman.
Ha.
Hello, how are you? Thank you.
Buraya.
Zannediyorum bunlar zamanında biriktirdiği su bahçeleri. Bir krallık varmış burada. Aslında Sri Lanka olduğu olabildiğince düz bir ada ülkesi. Taraflarından gördüğüm kadarıyla yukarıda tarlalar var. Bu dağlarda otuz tane mağara varmış.
Brahmi.
altı bin yıllık bir tarihe dayanıyormuş. İlk yerleşim yeri olarak buraları seçmişler.
Dur, söyle bir dakika, baştan başlayacağım. Söyle. Şang.
Keşişler burada meditasyon yapıyorlarmış. İnsanlar çok sıcak, herkes selam veriyor.
Şurada yukarıda bir yerde. Yani burada da korkma aşkım. Göz göze gelme. Bakma.
Bayağı takılıyor. Manzaramız. Çıktıkça manzaramız daha da ilginçleşmeye başladı. Şu an böyle Sri Lanka'nın tam böyle tepesindeymişiz gibi hissettiriyor. Bayağı dik merdivenler. Buradan aşağı iniyorsunuz. Ara sıra da sizi böyle maymunlar da karşılıyor. Beraber yürüyor, önünüzden yürüyor. Eğer poşetiniz varsa çalmaya çalışıyorlar. Ben tepeyi daha büyük bekliyordum. Tepe bu kadardan ibaret. Biraz rüzgarlı. Size böyle biraz da üç yüz altmış manzarasını izleteyim. Bayağı güzel bulutlar. Lezzetli bir manzara. Size böyle üç yüz altmış bir dalga geçiyorum ya.
Üç defa anlat.
Ne istediğini anlatamadım.
Fotoğraf.
Fotoğraf var, evet.
Çektin ya az önce.
Evet.
Onu böyle bir A dörde çıktı aldık. Tamam mı? Minik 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 minik.
Tamam. Tamam.
Onları kestik. Yanına yapıştırdık. Ama o sırasına göre. Fıt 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 yaptık.
Tamam.
İşte ben böyle tık yaptım.
Anladım. Nasıl çıktın yukarıya?
Yürüyerek. Ayağımla.
Arkadaşımız biraz böyle mırın kırın etti. Ben çıkamam, edemem, vazgeçeceğim. Bu manzarayı görmek istemiyorum dedi. Ve şu anda elinden kamerasını bırakmadan her yeri çekiyor.
Aslında sevgili arkadaşlar, doğruyu söyleyeyim. Az önceki duyduklarınız yalandı. Ee, ben ya <laughs>
Kaydı kestim bu arada. <laughs> Ee, ne oldu?
of ya, kanalın mı var derdim var diyormuş.
<laughs>
Sevgili arkadaşlar, Ozan arkadaşım doğruyu söylemiyor olabilir.
O zaman arkadaşım ilkokula döndüm şu anda.
<laughs> <coughs> Bu görüntüyü görmeyi çok istiyordum. Aa bakın bu da.
Şurada bir Buda var. Bir de şurada bir tane daha var. Bayağı uzakta.
Benim kameram çok yakınlaşınca...
Ben ondan alacağım.
Anlamadın sen. Hepimiz dört tane coconut istedik. O zaman bir de bu
Yok ben ben o coconut değil, ben bundan deneyeceğim. Sonra coconut denerim yani. Ben senden bir yudum alırım.
Olur.
İşte böyle yaparız. Sen Oo.
Oğlum bundan meyve gibi bir şey mi? Nasıl?
Evet ya.
Deneyelim hacı.
Bir tane mi alsanız
coconut mı?
Hayır şey
dedim ben de.
Deneyelim tamam.
için diyorum. Eğer bu hani komple bir meyveyse bir tane
Hayır, içeceksiniz. Coconut dedi ya.
Sakin ol.
Coconut, no.
No.
Okay, okay. I try. And and eat.
Ha.
No, yeah. No.
No eat.
bunu no eat.
සමහර විට.
Ya bir translate yazamıyor musunuz yavrum?
Can we eat?
Anladım.
Yeah.
It's okay but it's not, right? Şimdi Kandy'ye gidiyoruz. Ve Kandy e, aslında buranın ilk baş şehriymiş. Dolayısıyla orayı çok merak ediyoruz nasıl bir yer. E, orada yemek yiyeceğiz, acıktık. Arabamızda bile bu da var.
Evet, yine bir temple'dayız.
Ben de telefonu almadım yanıma.
<laughs> Tamam, çekiyorum ben.
Neyse.
Tamam biz çekiyoruz, yolda çıkartacağız.
Ozan'a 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 kaldık.
Al hadi al. Ne çekmesi bak kendin de gözünden çek.
The Golden Temple. Şu anda altın tapınağındayız. En büyük altın Buda heykelindeyiz.
Ha, buraya girerken çıkartacağız. Çıt çıt sinek öldürme sesi gibi ama ağaç düşüyor galiba.
Ağaç
Evet.
Sanki et restoranında gibi hissediyorum kendimi.
Budist müziğim varmış.
Burası.
Garip bir insanım ben.
Evet. Okey. Okey, okey. Senin gibi
Oo, dibimden geçiyorlar.
Evet, şu anda bir yarasa mağarasının önündeyiz.
Ekrana kon.
İşkenceci.